1996-1997 sezonunun 24. haftasındayız. Lider Galatasaray'ın 4 puan arkasındaki Beşiktaş 15. sırada ligde kalma mücadelesi veren Çanakkale Dardanelspor'u ağırlıyor. 28 Şubat 1997 günü İnönü Stadı'nda oynanan karşılaşmanın hakemi Kadir Tozlu.
Şampiyonluğa giden bir ekibiz. Kazanmak için elimizden geleni yapacağız.
İyi oynayan kazansın diyorum ama bizim puana ihtiyacımız var. Alırsak çok mutlu olacağız.
Çekme, çekme, çekme!
Yolumuza devam etmek için her şeyden önce 3 puan, tabii fark olursa seviniriz.
Buraya puanla geldik. İnşallah alacağız yani. Mutluyum. İnşallah puan alırız buradan.
Çok zor bir deplasman. Beşiktaş'ın gücü belli. Sağ olun.
Kadir Tozlu'nun işareti ve 24. haftanın ilk maçı başlıyor. Mususi'ye doğru. Rahim. Zlatko Yankov. Mutlu. Sergen Amokachi.
Alpay. Ortası ceza alanına. Kaleci bir anda kaçırdı. Boşta kalan top. Gol tehlikesi ama ikinci pozisyonda Serdar alıyor. Çok ilginç bir pozisyon. Hiç kimsenin beklemediği bir an. Gerçeği söylemek gerekirse biz de beklemiyorduk. İşte Serdar çok uygun durumda çıktı. Bomboş pozisyon. Sergen. Sergen çok şık hareketler. Sergen ceza sahasında ortasını yapabilecek mi? Hayır. Sergen oynadı mı Beşiktaş'ın futboluna doyum olmuyor. İşte geçen haftanın yıldızı Sergen yine klas hareketlerle ceza alanına sokuldu ama pasını aktaramadı arkadaşlarına. Mutlu. Defans derinliğinde Hayrettin. Halit. Kubilay sarktı savunmanın arkasına. Kubilay karşı karşıya vurdu Mırmiç. Kubilay kaçırıyor. Daha doğru bir deyişle Mırmiç kurtarıyor. Kubilay en golcü futbolcusu Çanakkale Dardanelspor'un 6 golü var. Bu pozisyondan yararlanamıyor. Gaziantepspor'dan tanıyoruz Kubilay'ı. Mırmiç savunmada güven veren isim Beşiktaş'ta. İşte bir kontra atak, karşı karşıya Mırmiç başarılı. Kubilay. Kadir Tozlu oyunu durduruyor. Serbest vuruş Beşiktaş'ın. Tekrar Ertuğrul Amokachi. Uzaklaştıran Dursun. Salih. Kadir Tozlu oyunu durduruyor. Serbest vuruş kullanacak siyah beyazlı ekip. İşte pozisyon. 6. dakika. Kadir Tozlu işaretini verdi. Ceza alanı hareketli. Sergen doğrudan kaleye, son anda kaleci Serdar ve korner. İşte kale arkasından izliyoruz. Sergen son anda Serdar kornere çeliyor. Ve bu pozisyon sonrasında Serdar bir sakatlık geçiriyor kale alanı içinde. Kale direğine kafasını vuruyor. 23 yaşındaki futbolcu Sergen. Orta geldi, son anda Serdar. Şimdi Mehmet sol ayakta sert vurdu. Bakıyorum hakeme korner diyor. Mehmet görüntüde. Mehmet. Serdar çıkıyor, yine kaçırdı. Yine karambol savunma uzaklaştırıyor. Serdar şu ana kadar pek güven vermiyor Çanakkale Dardanelspor kalesinde. Tekrar Mehmet.
Ertuğrul'la duvar pası. Şimdi Amokachi, Salih sağ kanada kaçtı. Salih. Salih'in ortası, kavisi geldi. Ertuğrul vurdu. Son anda kaleci Serdar kaçırdı. İkinci pozisyon ve top ağlarda gol. Oktay, Oktay, Oktay. 11. golü Oktay'ın ligde kaydettiği. Dakika 15, gol Oktay. Beşiktaş 1, Çanakkale Dardanelspor 0. Yaklaşık 50 gün sahalardan uzak kaldı Oktay ve 50 gün sonra hem formasıyla hem de golle buluştu. Dakika 15, gol Oktay. Beşiktaş 1, Çanakkale Dardanelspor 0. Rasim Kara'nın büyük sevinci. Çanakkale Dardanelspor'un file bekçisi Serdar maçın başından bu yana üzerine gelen topları, rahat alabileceği topları ilk pozisyonda kontrol edemiyordu. Beşiktaş iki pozisyon yakaladı, üçüncüsünde affetmedi. Serbest vuruş Beşiktaş'ın. İşte gol. Salih'in sağ kanattan ortası. Ertuğrul'un çok büyük katkısı var bu golde. Çok iyi yükseldi. Kale çizgisi üzerinde Serdar. İlk pozisyonda topu kontrol edemeyince. Bu arada ikinci gol tehlikesi ve top ağlarda gol Oktay. Oktay durum 2-0 yapıyor. Oktay durum 2-0 yapıyor maçta 16. dakika. Beşiktaş 2, Çanakkale Dardanelspor 0. En büyük asker bizim asker tezahüratları İnönü'de. İşte Oktay'la 2 gol buldu Beşiktaş.
Dakika 15, Beşiktaş'ın golü Oktay.
2 dakikaya 2 gol sığdırıyor Oktay. Tolga. Kaptan Dursun. Serdar. Amokachi'nin presi var Serdar. En güvenli yol olarak taca gönderiyor. Mehmet. Halit. Orta ceza sahasına kaleci Serdar. İşte Beşiktaş'ın ilk golü sevgili izleyiciler. Dakikalar 15'i gösteriyordu. Kaleci Serdar'ın hatası. Salih. Bir ara pas Ertuğrul. Dursun defans derinliğinde ve taç. Dursun görüntüde kaptanlık bazubandını takıyor bu akşam. Salih. Salih'in ortası boşta kalan top Ertuğrul out. Ertuğrul çok uygun bir pozisyondan yararlanamıyor.
İşte Salih'in ortasına Ertuğrul bu pozisyondan sonra da bir sakatlık geçiriyor. Bülent'e doğru gitmiyor. Tolga kesti. Ertuğrul. Offside yok. Oktay. Oktay sol çaprazdan girdi. Oktay vurmadı. Durdu. Şimdi ortası Ertuğrul'a gelmiyor. Rahim. Amokachi. Ertuğrul. Ertuğrul Dursun bastırıyor. Sergen. Serkan. Yankov kaçırdı ayağından. Rahim. Salih. Amokachi. Ertuğrul. Amokachi'ye gelir mi? Amokachi. Kaleci Serdar ama bu arada yardımcı hakemin offside bayrağı kalktı. Evet, endirekt serbest vuruş kullanacak Çanakkale Dardanelspor. Ağlara giden bu top gol olarak geçerlilik kazanmıyor. İşte Cengiz Akyüz'ün bayrağı kalkmıştı. Bu arada Amokachi de sarı kart görüyor sevgili izleyiciler. Mutlu. Yankov. Mustafa. Oktay. Amokachi'ye doğru. Amokachi ceza alanında. Amokachi karşı karşıya pasını aktardı ve 3. gol geldi. 3. gol geldi. Gole imza atan Sergen. Sergen dakika 32 sevgili izleyiciler. Beşiktaş rahatlıyor. Beşiktaş 3, Çanakkale Dardanelspor 0. Dakika 32 gol Sergen. Sergen'in bu sezon attığı 6. gol. Ama Amokachi'nin hakkını vermek lazım. Al da at dedi.
Dakika 31, Beşiktaş'ın 3. golü Sergen Yalçın.
Sergen Yalçın, Beşiktaş 3, Çanakkale Dardanelspor 0. 15 Oktay, 16 Oktay, 32 Sergen. Beşiktaş ilk yarıda farkı yakalıyor. Kubilay, Tolga, Serkan, Salih, Amokachi'ye doğru Mustafa'nın yatarak müdahalesi var. Mustafa, Rahim, Mehmet. Ara pas yapıyor Ertuğrul, offside. İşte üçüncü gol. Amokachi sol çaprazdan girdi ceza alanına. Serdar'la karşı karşıya. Sadece Bülent var. Rahim. Oktay. Ara pas Mutlu'ya. Mutlu orta yapacak pozisyon arıyor ama Hayrettin'in yatarak müdahalesi sonrasında köşe vuruşu kazanıyor siyah beyazlı ekip. Hayrettin görüntüde.
Beşiktaşlı taraftarların yoğun desteği var. Mehmet ceza alanının uzak köşesine gitti. Salih bir orta daha, kafa vuruşu ve dördüncü gol. Ertuğrul sevgili izleyiciler. Ertuğrul, Beşiktaş 4, Çanakkale Dardanelspor 0. Dakika 44. Ertuğrul'un 16. golü. İşte Ertuğrul ve topun ağlara gidişi. Orta yine Salih'ten geldi. Ertuğrul Serdar'ın hemen üzerinden topu ağlara böyle gönderiyor.
Beşiktaş'ın dördüncü golü Ertuğrul Sağlam.
Dursun uzaklaştırıyor. Serkan. Amokachi. Şu ana kadar pek bir varlık gösteremedi. Ara pası. Oktay karşı karşıya. Serdar başarılı. Köşe vuruşu Beşiktaş'ın. Oktay görüntüde. İşte Amokachi'nin derinlemesine pası. Oktay. Serkan. Mususi boştaydı. Kubilay'a doğru. Kubilay'ın pası, İbrahim hareketlendi. İbrahim ceza sahasında karşı karşıya Mırmiç. Atak devam ediyor. Rahim uzaklaştırdı. Mırmiç ilk yarıda da karşı karşıya kaldığı bir pozisyonda çok başarılıydı. Beşiktaş kalesinde güven veriyor Hırvat kaleci. Ve kontra atak Beşiktaş Sergen'le geliyor. Sol kanatta Ertuğrul. Ortası uzak kale direğine doğru. Oktay var, indirdi. Amokachi'ye gelecek bir Bülent araya giriyor ve topu dışarı gönderiyor. Daniel Amokachi. Ceza yayına doğru. Boşta kalan top karşı karşıya, kaleci Serdar başarılı. İkinci pozisyon Ertuğrul out. Önce Oktay, sonra Ertuğrul yararlanamıyor. İşte kale arkasından izliyoruz. Oktay vuruşu, Serdar'dan geri gelen top. Sol çaprazda Ertuğrul. Serdar kaptırdı. Dar alanda sıkıştı top. Şimdi İbrahim pasını aktardı Mususi'ye. Offside yok. Mususi. Mususi ceza sahasına girerken Mırmiç. Mırmiç kalesinde devleşiyor. Gerçeği söylemek gerekirse şu ana kadar gelmiş geçmiş en iyi yabancı kalecilerden birisi Hırvat file bekçisi. Beşiktaş'ın kalesinde güven veriyor. Kubilay'la gelişen bir başka kontratak.
Sol kanatta Serkan. Mususi. Duvar pası yapacaklar. Kubilay karşı karşıya. Yardımcı hakemin bayrağı havada. Endirekt serbest vuruş kullanacak Beşiktaş. İşte Mususi'nin top ayağından çıktığı anda Kubilay offside'da. Ertuğrul. Oktay, Amokachi. Amokachi. Dursun uzaklaştırıyor. Salih. Salih ortası uzak kale direğine doğru Serdar çıktı. Ve bu kez tek hamlede alıyor. İşte Erdoğan Arıca. Orta alandan kaleciye pas Serdar. Şimdi Sergen, kale boş. Sergen vuramadı. Sergen ceza yayında vuracak mı? Sergen vuruşunu yapıyor ve top dışarı gidiyor. İnanılmaz bir gol kaçıyor Sergen'le. İlk pozisyonda Serdar kalesinde değildi. Vurmadı. Sokuldu ceza sahasına kadar. Rahat bir şekilde kaleyi karşısına aldı. Vuruşunu yaptı. Salih ceza sahasına Oktay'a doğru. Oktay karşı karşıya, Serdar çıktı. İrfan uzaklaştırıyor. Schubert tek pas yapıyor. Serkan'a doğru. Mırmış çıktı. Serkan sıyrıldı. Serbest vuruşu Beşiktaş lehine verdi Kadir Tozlu ve bir de sarı kart çıktı Serkan'a. İşte temas var mı yok mu? Serkan. Mustafa. Mustafa. Mustafa karşı karşıya vuruşu, top dışarı gitti. Ali ve Kadir Tozlu 3 puan Beşiktaş'ın diyor.
Sergen, ikinci yarı biraz tempo düştü maçta.
Vallahi tempo düştü. İlk yarı ağırlığımız bence 4-0'lık skor bizi biraz rehavete düşürdü. İkinci yarı tempo düştü ama çok gol kaçırdık gördüğün gibi. Daha fark çok daha büyüyebilirdi golleri atsaydık.
Gerçekten tecrübesiz olmana rağmen yaptığın hareketler oldukça güzeldi. Neler söyleyeceksin?
Tabii her şeyi Beşiktaş için önce kendim için oynuyorum. Artık bu performansımı çıkışımı devam ettireceğim.
Serdar, şanssız bir mağlubiyet oldu. İkinci yarı güzel oynandığı zaman.
Ya Beşiktaş'ı tebrik ediyoruz. Başka bir şey söyleyemeyeceğim.
Oyuna fena başlamadık aslında ama Beşiktaş iki tane üst üste çok hiç beklemediğimiz anda golü buldu. Bizim için üzücüydü yani orada.
Kubilay'ın kaçırdığı bir gol var.
Oyunun başında tabii biz atsaydık değişirdi.
4-0 deplasmanda, 4-0 galip, 3 puan Beşiktaş. Her zaman 3 puan garanti şampiyon.
Sen çok gol kurtardın.
Ama ikinci yarı çok pozisyon ama normal. 4-0 normal.
Hocam 4-0 gibi farklı bir galibiyet.
Daha farklı olurdu. Rüzgar etkiledi, her şey etkiledi.
5.
Salı günkü maçın biraz da şeyi vardı, düşüncesi vardı kafamızda. İlk yarı yeterli skoru yakaladıktan sonra ikinci yarı zannediyorum takımda o düşünceyle bir düşüş oldu. Ama mutluyuz.
Maça fırtına gibi başlayan Kara Kartal daha ilk yarıda sonucu alıyordu. Aynı hafta lider Galatasaray evinde Gençler Birliği ile berabere kalınca Beşiktaş zirveyle arasındaki farkı 2 puana indiriyordu.